Yani futbolcularımız ve taraftarlarımız bugün yine bence Fenerbahçe'mizin gücünü herkese göstermiştir. Yani baktığınız zaman açıkçası yani daha üstün olan taraf bizdik. Rakibimizin tahmin ediyorum bir tane isabetli şutu var. O da 88. dakikada herhalde. Onun dışında kornerleri yok anladım, hatırladığım kadarıyla. Yani iç sahanızda maç oynuyorsunuz. Korneriniz yok. Şutunuz yok. 88'de bir tane. Yani tabii ki oyun olarak çok mutluyuz ama sonuç olarak mutlu değiliz. Hedefimiz şampiyonluk. Bu yolda ümidimizi tabii ki sürdürüyoruz. Buradan şu mesajı vermek istiyorum öncelikle. Fikstür avantajımız çok büyük.